Hemen de ölmezsiniz ya. Hemen de ölmezsiniz. Mehmet niye arkamızdan konuşuyorsun lan? Arkamızdan konuştu. Ben de yoktum da <laughs> biliyorum.
Evet, tek başıma konuşuyorum değil mi arkanızdan? Hiç.
<laughs>
<laughs>
Lan arkamdan gelin lan demedim mi oğlum?
Oy o stunlayan kimiz onun aşağını yerim amına.
Benim de yapma. Kabul etmiyorum.